S S K ve Bağ-Kur emeklilerine yapılacak zam oranı yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşe yükseldi. Karar, T B M M Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Emekliler maaş farkının ne zaman yatacağını merak ediyor. Konuyla ilgili olarak Bakan Işıkhan'dan yeni açıklama geldi. Işıkhan, resmi gazetede yayınlandıktan sonra bir hafta içinde hesaplarda olacak, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni talimatıyla S S K ve Bağ-Kur emeklilerine yapılacak zam oranı memurlara yapılan zam oranıyla eşitlendi. S S K ve Bağ-Kur emeklisinin maaşına yapılacak zam oranının yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşe yükselmesine ilişkin karar T B M M Genel Kurulu'ndan geçerek yasalaştı. Emeklilere maaş farkının ne zaman yatacağı konusuna ilişkin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan yeni açıklama geldi. Ek zamla ilk adım atıldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ev sahipliğinde, Türkiye Yüzyılının Emektarları Çalıştayı, N D A konuşan Bakan Işıkhan, Emekliler Yılı'na dair ilk adımı emeklilere yapılan ek zamla atmış olduklarını söyledi. iki bin yirmi dört yılının ilk yarısı için memur emeklilerine yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş artış sağladıklarını ve akabinde S S K ve Bağ-Kur emeklilerine de yüzde otuz yedi virgül elli yedi olarak ortaya çıkan artış oranlarına on bir virgül altmış sekiz puan daha artış ilave ederek, emekli maaşları artış oranlarını tüm emekliler için eşitlediklerini belirtti. Ek zam ne zaman yatacak? Bakan Işıkhan emeklilere verilen zam oranlarından sonra oluşan aylık farkları hakkında ise şu ifadeleri kullandı. Zam oranları resmi gazetede yayınlandıktan sonra oluşan aylık farkları, yaklaşık bir hafta içerisinde emeklilerimizin hesabına yatmış olacaktır inşallah. Bu vesileyle güçlü iradeleriyle bizlere destek olan Sayın Cumhurbaşkanımıza da ayrıca şükranlarımı sunuyorum.